Evet, diktim canlar. Geçen kauçuğu nasıl dikmişsem bunu da köklerini iyice yerleştirdim. Peki biz şimdi bu çiçeğimizi diktik, suda kök attırdık. Diktik, nasıl bakmalıyız? Şimdi diktiğimiz zaman onun kökünde bulunan su vardı. Ondan bir miktar koyuyoruz. Köklerini koyarken dikkat ediyoruz. Koparmamaya, kıvırmamaya dikkat ediyoruz. Dik bir şekilde koyuyoruz. O suyu koyma sebebimiz de yararlı güzel bakteriler oluştu içerisinde. Çiçeğimizi köklendirdi. O sudan bir miktar koyarsak çiçeğimizin yabancılık çekmeden bu toprağa da alışmasını sağlarız. Ve şimdi can suyu verdik ve bol bol suyu var. Geçirgen toprak altına geçirdi. Bu suyun içerisinde bu şekilde bir hafta 15 gün kalacak. Sulamayacağız. Yerini değiştirmeyeceğiz. Çiçeğimiz alışma süreci olacak bir iki hafta. Sonrasında artık alıştıktan sonra zaten büyümeye başlayacak. Aynı bunları da hepsini birlikte öyle oluşturdum. Bakın bu da artık kendine geldi maşallah hepsi. Detaylı bilgi paylaşacağım tekrardan. Bakın. Çilli begonyam da tekrar kök atıyor. Hepsini paylaşacağım sizlerle. Vakit buldukça inşallah. Abone olur, yorum eklerseniz daha birçok püf nokta vereceğim. 30 yılın tecrübesiyle çiçek bakımı püf noktalarımla sizlerle olacağım canlar. Hepinize sevgiler, saygılar olsun.